Uzun bir aradan sonra bir canlı yayın açayım dedim. Artık Galatasaray'ın da şampiyonluğu hayırlı uğurlu olsun diyelim. Videomuzu çektik. <clears throat> Sesim kısıldı. Çok bağırdım. Komşular rahatsız oldu hatta. Yani haklılar. Yani Fenerbahçe zaten yani futbol oynamıyordu arkadaşlar. Kaç haftadır. Yani futbol oynamıyordu. Aleykümselam, hoş geldin. Christian 7. Hoş geldin kardeşim, eyvallah. Beğenin için de sağ olasın. Yani Fener kaç haftadır maç oynamıyordu. Galatasaray'ın da bu haftadan sonra <clears throat> şampiyonluğu da hayırlı olsun diyelim. Yani Mayıs ayına kalmazdı zaten bu iş. Galatasaray kendisi biraz da zora soktu. Arda hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Pup Mobil hoş geldin. Aleykümselam. Evet arkadaşlar, yani berabere kalmayı bile hak ediyor muydu Fenerbahçe? Sizlerin de yorumunu alalım. Evet, uzun bir zaman sonra gene canlı yayın açtım. Ben bir iş yeri açtım arkadaşlar. Biraz onunla uğraştım. Ara ara böyle videolar çekmeye çalıştım. Çok da güzel video oldu. Videoyu da seyredin. Çok keyif alacağınız taklalar attık. Üçüncü golde taklalar attık. Konyalı Muhammed hoş geldin. Aleykümselam. Fenerbahçe Jimnastik Kulübü yazmış. <laughs> Eyvallah, teşekkür ediyorum Arda. Teşekkür ediyorum. Evet, ben de sizleri çok özledim. Çok uzun aradan sonra bir canlı yayın açayım dedim. Vallahi sevinçliyiz arkadaşlar. Yani bu zamana kadar gelmeyecekti gerçi bu. Şimdiye kadar Galatasaray şampiyonluğunu ilan etmiş olması gerekiyordu. Yani 5 puan fark kapanmaz ya bu saatten sonra. Zaten Galatasaray'da oynuyor arkadaşlar. Şimdi bir Konya ile maçımız var bizim. Türkiye Kupası maçımız var. Galatasaray artık Türkiye Kupası'na da odaklandı. Alacak yani, iki kupayı da alacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Galatasaray'ın Başakşehir'le olan maçını Tekirdağ'da yani açık alanda çekmeyi düşünüyorum. Tekirdağ'da açık alanda çekeceğiz. Herkesle beraber çekeceğiz arkadaşlar videoyu. Evet, berabere bitti. Herkesle beraber çekeceğiz. Biz mikrofonlarımızı takacağız. Kamerayı da kuracağım sağ üst köşeye. Çok güzel video olacak. Başakşehir maçı kısmetse. Artık şampiyonluğu da oradan şampiyonluk turu atarız. Evet arkadaşlar, kimler burada bakalım. Epey uzun bir aradan sonra bir canlı yayın açıyoruz.
Fener'in ikinci golü hangisiydi? Elnes Maximin'in vurduğu mu? Evet arkadaşlar, Maximin'in vurduğu %100 offside. Niye diyeceksin? Adamı engelliyor. Yani adamı engelliyor zaten orada. Evet, %100 offside. Ben daha zaten gol olduğu zaman offside dedim o pozisyonu. Evet, Reyhan kardeşimin de doğum günü kutlu olsun. Nice nice yaşlara, senelere. Fener'in ikinci golü bence offside arkadaşlar. Bence offside. Yani takdir kamuoyunun, bakalım hakemler ne diyecek? Yani aynı pozisyonda, bir maçta aynı pozisyonda Fener gol yemişti, iptal olmuştu. O pozisyon iptal olmuştu. Evet arkadaşlar, yayınımızı beğenelim. Yayınımızı niye beğenmiyoruz? Şu an 13 kişi izliyor, 4 tane beğeni var. Yani ekranı çift tıkladığınız zaman da otomatikman beğenmiş oluyorsunuz zaten. Yani beğenmek de parayla değil. Yani ben videoyu çekerken de söyledim zaten. Bu arada maç tepki videosunu da çektik arkadaşlar. Tuncay hoş geldin. Aleyküm selam. Taklalar attık. Parendeler attık. Şimdi kızım Eylül editi yapacak. Teşekkür ediyorum Star Bey. Hoş geldin ailemize. Valla 3-2'den sonra biraz modum düştü açıkçası. Yani Kayserispor en az bir puanı hak ediyordu. Yani 3-2 olduktan sonra biraz modumuz düştü. Tuncay, ben bir iş yeri açtım. Onunla biraz ilgilendik. Biraz orayı yoğunlaştık. İş yerimizi de açtık hayırlısında. İşleri de yoluna koyduk ufak ufak. Baba Sazancılar hoş geldin. Evet, Galatasaray şampiyon. Şimdi yine videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben YouTube'u bırakmam arkadaşlar. Ben YouTube'u para için de yapmıyorum. Ben YouTube'u sadece hani gerçekten sevdiğim için yapıyorum. İleride bir de eşimize, dostumuza, işte sizlere hatıra kalsın diye videolar çekiyoruz. Hayırlı olsun abi. Allah Halil İbrahim bereketi versin inşallah demiş Tuncay kardeşim. Sağ ol, teşekkür ediyorum. Bekliyorum abi videoyu. Özellikle Fener'in ikinci golü tepkini merak ediyorum. Zaten offside olduğunu ben söyledim Arda. Evet. Özellikle offside olduğunu söyledim. Ömer hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Star Bey hoş geldin. Eyvallah. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, yayınımızı beğenelim.
Evet. Sizler yani Fenerbahçe hak etti mi arkadaşlar? Berabere kalmayı hak etti mi? Veya puan almalı mıydı? Veya yenilmeli miydi? Yani bir puan hak etti mi? Eyvallah Arda kardeşim. Teşekkür ediyorum. Valla ben de sizleri özledim arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu. Çok uzun zamandır video atmıyordum. Video çekmiyordum. Yani canlı yayın yapmıyordum. Videoda ara ara çekiyordum böyle. Zaten benim hedefim bir 15 bindi. Video çekemedik. Video çekemediğimiz için 5000'lerde falan kaldık. Hayırlısıyla gene 10.000'i falan buluruz herhalde abone sayımızda. Bir puanı mı hak etti? Yani bence bir puan bile fazlaydı Fener'e. Ya baskılı oyundan ziyade yani al kenarlara şişir orta yap. Al kenarlara şişir orta yap. Yani Fener'in bir fonksiyonu yoktu arkadaşlar bugün. Yani Fener'in bir fonksiyonu yoktu bugünkü. Ya kaç haftadır böyle oynuyor ki Fener? Fener'in hak ettiğini söyleyemeyiz yani kaç haftadır. Penaltıdan sonra maçı izledim. Neler olmuş? İzlemedim. Spartan yani tam zamanda bırakmışsın maçı. Yani ondan sonra neler oldu neler. Fenerbahçe kazanmak istiyorum yazmış Pup Mobil. Aleykümselam Yiğit Galatasaray Edit. Hoş geldin kardeşim. Yayınımızı beğenelim arkadaşlar. Ekranı çift tıkladığım zaman da otomatikman beğenmiş oluyorsun zaten. Ya Rafa mı Talisca mı demişsin de ben Talisca'nın topsuz alanlarda icraatlarını beğenmiyorum arkadaşlar. Ama toplu olan yerlerde güzel adam kaçırıyor. Güzel top veriyor. <laughs> Spartan tüh be yazmış. <laughs> Ülke puanı takım ülke takımı puan kaybetti yazmış. Galatasaray bir paylaşım yaptı ama bakalım bakalım ne paylaşmış. Yok, şimdilik bir şey paylaşmamış. Abi Rafa'da her şey var. Vallahi bu sene Beşiktaş'ın maçlarını izlememe sebebim Rafa. Yani Rafa ben seviyorum ya. Galatasaray şampiyon abi, hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Ben de öyle düşünüyorum. Yani bu saatten sonra ya Galatasaray zaten burayı getirmemeliydi arkadaşlar. Ben Galatasaray'a kızıyorum yani. Burayı getirmemeliydi. Yani 6 maç kaldı. Yani 2 tane beraberlik, bir tane mağlubiyet hakkımız var.
İzleme sebebim yazmış. Evet, izleme sebebim diyecektim. Evet arkadaşlar, edit yapacağız. Videomuzu kısaltacağız. Ben şimdilik müsaadenizi istiyorum. Teşekkür ediyorum. Öyle bir açayım dedim bakayım. Sizleri özledim. Hem sizler kim burada diye bir bakayım dedim. Hepinize hayırlı akşamlar. Galatasaray'ın da bu saatten sonra şampiyonluğa hayırlı olsun diyelim. Evet, Mayıslar bizimdir yazmış GS Edit. Mayıslar da bizim, Nisanlar da bizim. Arkadaşlar, yani şu formayı giydiğiniz için şükretmelisiniz. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.